Doğduktan sonra üç ay dört ay sonra birisi dedi ki bu çocuğun gözlerinde kayma var. Gözleri görmüyor dediler. Bu Sulova'da bir doktor öyle dedi. Benim bu çocuğum hasta. Hastaneye Sulova'ya götürdüm. Dedi ki dört gün yattı çocuk şeyinde, servisinde. Dedi ki doktor benim dedi fazla yapacağım şey kalmadı dedi. Ne yapacak hocam dedim. Ben bunu dedi Ankara'ya şey Samsun'a sevk yapacağım dedi. Dedim ki hocam sen Ankara'ya değil. Bunu nereye dersen ben oraya elimde para olduğu müddetçe ben bunu götürürüm. Evladımı tedavi ettireceğim dedim yani. Hiç unutmuyorum. Çeyrek yüz şeyi doksan lira. Ben gittim birinden yüz lira para aldım. yüz lira da ambulansa para vereceğim. Acil götürüyor yani. Beni sevk yapıyor yani. yüz lira ambulansa para yatırdım o zaman. Bu Suluova Hastanesi'nden Samsun'a götürüyor. yüz lira para verdim. Çeyrek doksan lira bak. Ambulans yüz lira para aldı. Şimdi vatandaş koydu hastaneye. Diyor ki benim diyor karnım ağrıyor, başım ağrıyor diyor. Ambulansı arıyor. Köye çıkıyor bir kuruş almadan Amasya'ya götürüyor. İlaca para yok. Oraya hastanede yatırdım. iki bin beş yüz lira para tuttu. Ben Bağkurluyum. Bağkurlu olduğum halde ben para ödedim. Ben hastaneye yatırdım. Şimdi bakıyorum hastaneye yeşil kartlı hiçbir şey olmasa devletin gidiyor hastanesine, ilaca para yok. Doktora muayeneye para yok. Şu gün o günlere bakarak şu günlere gelmişik ya. Ya bu günlere şükürler olsun yani. Hastanede gidiyorduk, ameliyata para veriyorduk. Ondan sonra gidiyordun hastaneye, yazıhanesine çağırıyor, yazıhaneye para veriyorduk. Şimdi bir kuruş para vermeden gidiyorsun hastaneden güzelce hastanı tedavi ettiriyor. Ameliyat olursa ameliyat ettiriyor hepsini. Bir kuruş para vermeden çıkıyorsun geliyorsun. Yani ben yaşanmış olayı anlatıyorum bak. Ben bunu yaşadım. Çok da bunalmıştım yani. Benim o zaman doğru düz bir işim de yoktu yani. Zorunlara Bağkur'umu ödüyorum. Ben çocuğuma o kadar para harcadım. Ben bunu hayatta unutmam. Herkese de anlatıyorum. Bunu da ya diyor, olmamıştır diyor. Şimdi ben e, üç ay falan sonra biz çocuklar emekleme yapıyor ya. Bu şimdi basmayınca biz anladık yani. Bir anormallik olduğunu. Birisi dedi ki bunun dedi gözlerinde kayma var. Birisi dedi yok çocuk yürümüyor. Neyse biz gözlerinde var diye biz bir Serap diye Sulova'da bir doktor vardı. O bizi Amasya'da göz doktoru var. Ona gittik. Adam bir damla verdi. Damlayı verdikten sonra yirmi dakika sonra dedi. Gelin de hani o zaman de, diyorum ya hep şey, her şey parayla yani özel gidiyoruz yani. Parayı verdik. O damlamadan sonra, damlayı verdikten sonra yirmi dakika sonra girdik içeri, dedi ki bu çocuğun gözleri anadan doğma kör dedi. Ama biz dışarı çıktık var ya, bir feryat koptu yani.
Ya canımız ciğerimiz, işte çocuğumuz ilk çocuğumuz. Çocuğun gözleri görmüyor deyin. Şimdi biz başta ağlamıyor, sızlamıyor ama üzülüyor yani. Neyse adama oradan parayı verdik, çıktık. Rahmetli oldu, dayım vardı, onların oraya geldik. Şimdi bu ufak çocuk ya ağlamaya başladı. Bunu süt getirdiler. Sütü görünce çocuk sesini kesti. Dayım başladı yani. Bu çocuğun gözleri görmese dedi. Ne bileyim bu çocuğun bunun süt olduğunu dedi yani. Sütü görünce ağladı dedi. Neyse sütü çocuğa içirdik. Böyle eriyor, akıyor yani. Evladımız ana. Bir arkadaş da Samsun'a götürmüş kızını. Dedi ki Samsun'da bir doktor var dedi. Bende adresi var. Siz dedi buna götürün. Eğer dedi öyle bir şey varsa dedi, o doktor size söyler dedi. yirmi dakika sonra doktorun yanına girdik. Doktor dedi ki, niye geldiniz siz Amasya'dan buraya dedi. Hocam dedim, Amasya'daki doktor böyle böyle dedi. Bu çocuğun gözleri, göz şey damarları kurumuş, gözleri görmez dedi. Biz onun için geldik. Aynen doktorun dediğini biliyor musun? Bu çocuğun gözlerinde hiçbir şey yok dedi. Çocuğun zayıflığından dolayı dedi, gözlerinde kayma var dedi. Dedi ki siz gidin, hiçbir şey yok dedi. Biz sonra baktık, basmayınca biz de dengesizlik olduğunu öğrendik. Samsun'a götürdüm ben bunu. Samsun'da on dokuz Mayıs'a götürüyorum. Diyor ki üç ay sonra getir, üç ay sonra getir. Ya hocam dedim, ben bunu Amasya'dan buraya getiriyorum götürüyorum. Param var mı yok diye sormuyorum dedim yani. Yani dedim neyse tedavisi, biz çocuğun tedavisini yaptıralım dedim. Dedi ki biz gelişmesine bakıyoruz dedi. Ben oradan dosyayı aldım. Gelişmesine ben de bakıyorum dedim. Oradan o dosyayı aldım. Doğru şeye gittim ben, İstanbul'a gittim. İstanbul'da Çapı'ya gittim. M R istedi. Tomografi, beyinden seksen doksan çeşit film çekiyor ama makineye soktuğu zaman çocuk duracak ya. Bu da ufak çocuk durmuyor. Filme baktılar, dediler ki bunun dediler beyinde gelişme yok. Heyete şimdi adam doktor girdi dedi ki sana dedi bu çocuk dedi biri yürüyecek derse, yani şuraya götür de burada yürüyecek derse buna inanmadı yani. Çocuğun dedi beyni gelişmiyor dedi yani. Omurilik dedi beyni hareket ettirmiyor dedi. Yani bunun gelişmesi böyle. Adam dedi kaza yapar. Kazadan sonra ameliyatı olur. Ama dedi bunu dedi ha hiç görmez demem. Tıp ile de ne olur bilmem. Ama dedi sana bir şey birisi bir şey derse dedi Cenab-ı Allah bir şey verir, görür, ona bir şey diyemek. Ama şu andaki durumu bu dedi. İşte şükürler olsun işte bugüne geldik.
Evet.
Ama bu benim bir tanem, dört tane çocuğum var.
Bu bir tane.
Evet.
Ben akşama kadar giderim, çalışırım, gelirim. Bak onlar şimdi öbürleri hiç kimse bakmaz. Bu akşamından geldim baba, ne yaptın, nasılsın? Ya benim ne yorgunluğum kalır, ne uykusuzluğum kalır. Bir yerde moralim bozulduysa, ya şaka demeyeyim yani, benim her şeyimi bu yorgunluğumu alır gider yani.
Evet.
Bu başka, benim bir tanem. Yani ne diyorlar biliyor musun? Cenab-ı Allah hiç kimsenin yükleyemeyeceği bir yükü sırtına yüklemezmiş yani. Benim bu bir tane, benim her şeyimi, sıkıntımı, derdimi, her şeyimi bu alır yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.